Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün yine plagold 10 şeftali bahçemizin içerisindeyiz. Bir önceki videomuzda hasattan sonra neler yaptığımızın detaylı anlatımını gerçekleştirmiştik. İlaçlar vurmuştuk. Sarı toz kükürt uygulamasını gerçekleştirmiştik. Şimdi sıra geldi ağaçlarımızın budamasını yapmaya. Ağaçlarımızda yeşil budama yapacağız. Yeşil budamayı niçin yapıyoruz? Niçin yapmamız gerekiyor? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bunlardan bahsedeceğiz öncelikle. Yeşil budamayı yapmamızdaki amaç ağaç uykuya geçmeden önce, yapraklarını dökmeden önce üzerinde fazla olan dalları, yaprakları ağacımızın üzerinden güzelce indireceğiz ve ağacımızı rahatlatmış olacağız. Buradaki en önemli sebep ağacı rahatlatmak, aynı zamanda ağacımızın ekstradan çalışmasını, gereksiz dallarda meyve gözü oluşturmasını olabildiğince engellemeye çalışacağız. Bu yeşil budamanın amacı budur. Ağaçlar bizler için bir çocuk gibidir. Çocuklarımızı nasıl eğitmeye çalışıyorsak onların üzerinde de durmadan emek sarf etmemiz gerekiyor. Bu emeği sarf ederken de en çok dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi budama işlemleridir. Budama işlemlerinde nasıl ki bizler çocuğun yeteneğine göre çocuğumuzu yönlendirmeye çalışıyorsak, çocuğumuzu ona göre ilgi ve alakasına göre yönlendirme işlemi yapmaya çalışıyorsak, burada ağaçlarımızın da ona göre yön vermemiz gerekiyor. Ağaçlarımıza bu yönü biz vereceğiz ki ağaçlar da o şekilde hareket edecek. Buradaki çocuklardan tek farkı ağaçların, çocuklar bizlerin sözünü dinlemeyebilir. Bizlerin sözüne göre hareket etmeyebilir. Asi olabilirler ama ağaçların böyle bir durumu yok. Ağaçlar biz nasıl söylüyorsak, biz nasıl ileri, biz nasıl hareket etmesini istiyorsak ağaçlar o şekilde hareket ederler. Ağaçlarla çocuklar arasındaki tek fark budur. Onun dışında hiçbir fark yoktur. Hem sevgi olsun, hem hareket olsun, hem davranış olsun, tüm yapmış olduğumuz işlemler bir çocuğa bakma, bir çocuğu yetiştirme ile benzerlik gösterdiğini çok rahat bir şekilde sizlere söyleyebiliriz. Kanalımızda yer alan diğer videolarda plagold şeftali bahçemizde kışın uygulamış olduğumuz budama yer almaktadır. O budamayı merak edenler kanalımızın diğer videolarından bulup o videomuzu izleyebilirler. Şimdi biz orada ne demiştik? Yeni bir sistem uyguluyoruz, yeni bir uygulama yapıyoruz ağaçlarımızda ve bunun nasıl olacağını göreceğiz demiştik. Biz diğer YouTube videolarında olduğu gibi budayıp bırakmadık. Ne yaptık? Onun ardından budamamızı gösterdik. Ağacın meyve gözlerini gösterdik. Ağacın daha yeni olduğunda nasıl bir meyveye dönüştüğünü gösterdik. Meyvede kaliteyi yakalayıp yakalayamadığımızı gösterdik. Meyve tutumunun nasıl olduğunu gösterdik. Kısacası budama yapıp bırakmadık. Plagold 10'a ait nasıl olması gerektiği, yapmış olduğumuz budamanın olup olmadığına dair en detaylı ve en anlaşılır şekilde sizlere tamı tamına 3 tane video çektik. Bu videolarımızda tek tek bahçemizin son durumunu gösterdik. Nasıl olduğunu gösterdik. Hangi çalışmalar yaptığımızı en detaylı ve en anlaşılır şekilde sizlere aktarmaya çalıştık. Şimdi sıra geldi bahçemizde yeşil budamayı yapmaya. Burada yeşil budamada yine dediğimiz gibi sizlere o kışlık yapmış olduğumuz budamadaki uygulamanın devamı niteliğinde yapacağız. Burada kesin daha öncesinde yapmış olduğumuz bir budama değil, yine o yeni sisteme uygun bir budama yapmaya çalışacağız. Bunun neticesinde de yine meyve gözünün nasıl oluştuğu, sonuç alıp alamadığımızı diğer videolarımızda sizlere yine aktarmaya çalışacağız inşallah.
Şimdi biz bahçemizde yeşil budamayı burada toplam 250 tane ağacım bulunmakta. Bu 250 ağaçta şu anda budamayı bitirmek üzereyim. Son iki ağacımı bilerek bıraktım sizlere video çekmek için. Şimdi burada yeşil budamayı nasıl yapıyoruz? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Nasıl bir mantık çerçevesinde hareket ediyoruz? Gelin hep beraber canlı olarak uygulamasını gerçekleştirelim. Şimdi ilk olarak kameramla ağacı şöyle bir dolanmak istiyorum. Ağacın şu anki budanmadan hali nasıl, budandıktan sonraki hali nasıl onu sizlere canlı olarak kıyaslamak istiyorum. Şurada bakın iki tane budanmasını yapmadığım ağacım var. Şimdi şu birinci ağacımız. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Şu birinci ağacımız. Şimdi bu ağaçlarımızın etrafında dolanacağım. Bakalım budadıktan sonra nasıl olacak? Budanmadan önceki hali nasıl? Şu an bu ağaçlarımız budanmamış, bırakılmış. Özellikle YouTube'a video çekmek, sizlerle buluşturmak için bırakmış olduğum ağaçlar bunlar. Şimdi ağacımızın etrafında güzelce bir dönelim. Sizlere ağacımızın şu anki güncel halini gösterelim. Şimdi ağacımızın son halini gösterdik. Şimdi yavaştan budama işlemine başlıyoruz. Biz bir önceki kışlık budamamızı izleyenler oradan hatırlayacaktır. İzlemeyenler de izleyebilirler. Orada ne demiştik? Bazı dalların kesilmesi gerekiyor ama kesmiyoruz dedik. Niçin kesmiyoruz dedik? Meyve var. Meyvesini alalım. Meyvesini aldıktan sonra keseceğiz demiştik. Şimdi ilk olarak o dallarımızdan bilinçli olarak bırakmış olduğumuz dalların kesiminden başlıyoruz. O dallar neredeydi? Alt kısımlardaydı. O alt kısımlarda yere temas oldu. Meyve verdikten sonra o dallar yere temas etmeye başladı. Kesinlikle yere temas eden dal istemiyoruz. Yerle teması kesecek şekilde alt uygulamadan başlıyoruz. Şimdi gelelim bu ağacımızın bu kısmına. Bakın şimdi şu dalımı size gösteriyorum. Bakın dal artık yere sıfır olacak şekilde gelmiş. Yere temas ediyor. Böyle bir dal şu anda yeşil budamada istemiyoruz. Bu dalı ilk olarak tamamen sıfır olarak kesiyoruz. Dalımızı sıfır olarak kesme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi ardından şurada yine bakın yere yakın olan dallarımız var. Onları da istemiyoruz. Onları da alıyoruz. Şurada yine bir tane bakın yine aynı şekilde yere yakın olan dalımız var. Yine böyle bir dal istemiyoruz. O dalımızı da kestik güzelce. Yine aynı şekilde bakın yere temas eden dalımız var. Şu dalımız da yine burada kesinlikle dikkat etmemiz gereken en önemli nokta tırnaklı kesmiyoruz. Direkt sıfır olacak şekilde kesiyoruz. Ağacın dalına sıfır olacak şekilde makasımızı vuruyoruz ve dalımızı kesiyoruz. Yine aynı şekilde öncelikle alt taraftan başladı. Bakın şurada yine dal yere temas eden dalımız var. Onu da temizliyoruz. Şurada yine bir tane daha dalımız var. Şurada bakın yine yere temas eden dallarımız var. Onları güzelce temizliyoruz.
Bakın yine aynı şekilde bakın. Şurayı görüyor musunuz? Yine aynı şekilde yere temas ediyor bu dalımız. Bu şekilde yere yakın olan, yere temas eden dal istemiyoruz. Bunu da hemen sıfır olacak şekilde kestik. Şurada yine bir tane dalımız var. Onu da şuraya sıfır olacak şekilde alıyoruz dalımızı. Yine yere yakın. Bakın yine burada yere değen, yere yakın olan bir tane daha dalımız var. O dalımızı da alıyoruz. Şimdi ağacın yere değen, yere yakın olan dallarını tamamen sıfır olacak şekilde tırnak bırakmadan kesme işlemini gerçekleştirdik. Şöyle sizlere göstermek istiyorum. Ağacın kökü nasıldı, şimdi ne hale geldi. Şimdi alt kısmını temizledik. Sıra geldi diğer yerlere. Şimdi diğer yerlerde ne demiştik? Şeftalimizde 4 ana lider dal var demiştik. Şimdi şu birinci lider dalımız, şu ikinci lider dalımız, şu üçüncü lider dalımız, şu da bizim dördüncü lider dalımız. Şimdi 4 tane lider dalımız ağaçta mevcut. Burada ne yapacağız? Burada lider dalların içerisinde olan, içeriği dolduran, içeriye güneşin girmesini engelleyen dalları güzelce boşaltma işlemini gerçekleştireceğiz ilk olarak. Yani 4 ana liderde içeriği dolduran, içeriye güneşin girmesini engelleyen o küçük dallarımızı güzelce kesme işlemine başlıyoruz. Evet bakın şu dalı görüyor musunuz? Şu dal içeriye ne yapıyor? Dolduruyor. Bunu yine aynı şekilde tırnak bırakmadan sıfır olacak şekilde kesiyoruz. Şu birincisi. Aynı yukarıya bakıyoruz şimdi. Yukarıda bakın. Şurada yine bir tane dalımız var. Bu dalımız nerede? İçeriği dolduruyor. Bakın ağacın içerisini dolduruyor. Ağacın içerisini doldurduğu için bu dalımızı da aldık. Şurada yine bir tane dalımız var. Onu aldık. Bakın yine aynı şekilde ağacın içerisini dolduruyor. Ağacın içerisini kesinlikle doldurmayacak. Niçin? Güneş ışınlarını ağacın her tarafının alması gerekiyor. Ağaç güneş ışınlarını tamamıyla alamadığı zaman meyve gözü oluşturamaz, ilacı güzel vuramayız ve haşere, zararlı böcekler daha fazla yayılır ağacımızda. O yüzden ne yapıyoruz? İçeriye giden şu dalımızı da aldık. Şimdi burada bu birinci ana dalımız. Ana dalımızı şu kısımdan başlayıp yukarıya doğru içeriye bakan tüm kısımlarını güzelce kesiyoruz. Şunu kestik. Yukarıya geldik. Bakın yine aynı şekilde. Yine aynı şekilde bu da içeriği dolduruyor. Onu da aldık. Şurada da bir tane içeriği dolduran var. Onu da aldık. Şurada yine var. Onu da aldık. Yukarıya geldik. Şurada yine var. Şimdi ne yaptı? Ağacımız yavaş yavaş boşalmaya başladı içerisi ağacımızın. Şimdi bakın en yukarıda yine bir tane içeriye bakan dalımız var. Yine bu dalımızı da aldık. Ağacımızın üzerinden ağacımızı hafiflettik. Şurada küçük bir dalımız var. Tırnaklı kesmiyoruz. Kesinlikle tırnaklı kesmiyoruz. Sıfır olacak şekilde. Şurada yine aynı şekilde içeriği dolduran bir dalımız var. Onu da kesiyoruz buradan. Bu bir tane ana dalımızın içeriği dolduran dallarını bu şekilde temizlemiş olduk. Şimdi diğer ana dalımıza geç. Şimdi bakın. Şimdi birinci ana dalımızı bitirdik. Sıra geldi ikinci ana dalımıza. Bakın şurada içeride zamanında yanlış kesilmiş tırnaklı bir dalımız kalmış. Bunu sıfırdan aldık. Bu birinci. Ardından şurada bakın yine içeriye bakan bir tane dalımız var. Bunu aldık. Şurada yine içeriye bakan bir tane dalımız var. Onu da aldık.
Burası yavaştan temizlenmeye başladı. Başka ne var? Şurada yine aynı şekilde hatta bir tane şeftali var. Şöyle göstereyim sizlere. Bir tane de şeftali kalmış ama içeriye baktığı için bu dalımızı da aldık. Yine aynı şekilde şurada bir dalımız var. Onu yine aldık. Şurada yine içeriye bakan bir dalımız var. Onu da aldık. Şurada yine bir tane içeride olan dalımız var. Onu da aldık. Şurada bakın yine içeriye bakıyor. İçeriği doldurmuş. O dalımızı da aldık. Yukarıda yine bir tane daha dalımız var. Onu da aldık. Şurada kalmış. Onu da aldık. Şu da içeriği dolduruyor. Onu da aldık. Burası bayağı boşaldı. Şimdi şu kısımda bakın şu kısımda yine içeriği dolduran dalımız var. Onu da aldık. Şu da içeriği dolduruyor. Onu da alıyorum. Onu da aldık. İçerisi boşalıyor yavaştan. Şimdi diğer ana dalımıza geçtik. İki tane ana dalımızı temizledik. Üçüncü ana dalımızdayız. Üçüncü ana dalımızda yine ağacın içerisine bakan dallarımızı güzelce alıyoruz. Bakın şunu sıfırdan aldık. Yine aynı şekilde şu da içeriye bakıyor. Onu da aldık. Ağaç yavaştan hava almaya, nefes almaya başladı. Şurada yukarıda yine aynı şekilde yukarıda içeriye bakan dallarımız var. Onları yine aynı şekilde güzelce temizliyoruz. Bakın şurada yine bir tane dalımız var. Şurada yine bir tane dalımız var. Onu da aldık. Evet, üçüncü ana dalımızı da bu şekilde temizlemiş olduk. Sıra geldi dördüncü ana dalımıza. Şimdi dördüncü ana dalımızda yine içeriye bakan dallarımızı kademeli olarak alıyoruz. Şimdi şu birinci. Şuradan aldık. Şurası yine içeriye bakıyor. Şunları aldık. Şurası içeriye bakıyor. Bunu aldık. Şurası yine dalımızın içeriye bakıyor. Ağacımızın içerisine bakıyor. Onu da aldık. Şurada yine içeriye bakan bir tane dalımız var. Onu da aldık. Şuraları temizliyoruz. Üst taraflara doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. O yukarıdaki dalımızı da temizledik. Evet. Şurada yine içeriye bakan bir dalımız var. Onu da temizliyoruz. Şu zamanında yanlış kesilmiş. Şunu da temizledik içeriden. Şuraları aldık. Yine içeriye bakan dallarımızı alma işlemini tamamladık. Şimdi ilk ağacımızın budamasını bitirdik. Şimdi yeşil budamada çok derin bir budama yapmamamız gerekiyor. Aşırı derin bir budama yaparsak ağaç burada üzüntüye girebilir, üzülebilir, sıkıntıya, strese girebilir. Böyle bir şey de istemediğimiz bir sonuç olur. O yüzden buna dikkat ediyoruz. Şimdi ne yaptık? İlk olarak ağacımızın alt kısmında yere yakın olan yerlerini güzelce temizledik. Sıfır olacak şekilde, tırnak bırakmayacak şekilde. Ardından 4 ana lider dalımız var demiştik. Bu 4 ana lider dalımızda içeriye bakan, içeriği dolduran, içerinin güneş almasını engelleyen dallarımızı güzelce kesme işlemini gerçekleştirdik ve ağacımızın içerisi ne yaptı? Şu anda hava almaya başladı. Şöyle sizlere göstermek istiyorum.
Videonun başında ağacımızın çekimini yapmıştık. Nasıl bir ağaç vardı? Şimdi nasıl bir ağaç var? Şöyle ağacımızı gösterelim. Ağacımız şu anda en azından ortası açıldı. Hava almaya başladı yeşil budamada. Tabi burada kış budaması daha farklı oluyor. Daha derin oluyor. Şu an bu yeşil budamamız daha az. Ağacın böyle çok gereksiz olan dallarını alıyoruz ki onlar da meyve gözü oluşturmaya çalışmasın. Vitamin ve mineralini boş yere o dallarına vermesin diye o dallarımızın budama işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi bunun dışında bazen ağaçlarda öyle yere yatan dallar oluyor ki o dalları nasıl buduyoruz? Biraz da ondan bahsedelim. Şimdi normalde ne dedik? Uç vurmuyoruz dedik. Uç vurmuyoruz ama uç vurduğumuz noktalar var. Bu noktalar neler? Eğer ki ağacın dalı çok fazla uzamış, yere değiyor ama kendi gövdesinin olmuş olduğu yer yüksekteyse bu tarz dallarda uç vurma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi misal olarak şu dalı göstermek istiyorum size. Şimdi bu dalımız yere yatmış, hani çok fazla aşırı yatmamış. Vurulabilir, vurulmayabilir ama biz buna vurmayı tercih ediyoruz. Bakın ona da sürgünün olduğu yerin hemen bitiminden güzelce makasımızı vuruyoruz. Bunu da bu şekilde almış olduk. Yani burada çok fazla uç vurma işlemi yapmıyoruz ama yerine göre de vurduğumuz oluyor. Çok fazla tercih ettiğimiz bir uygulama değil uç vurma işlemi. Şimdi son olarak değinmem gereken bir nokta daha var. Bu nokta nedir derseniz, şimdi biz ne dedik? 4 tane ana dal var dedik. Bu ana dalların üzerinde biten dalın olduğu yere en üstteki dalına lider dal diyoruz. Bu lider dalın yanında diğer dallar da çıkıyor. Bunlar lider dalla yarışmaya başlıyor. Bu lider dalla yarışmaya başlayan dallara kesinlikle yarıştırmıyoruz. Burada lider dalı hiçbiri onunla mücadeleye girmiyor. Lider dal tek olarak kalıyor. Onunla mücadeleye girenleri de kısaltıyoruz. İşte burada bu devreye giriyor. Şimdi örnek olarak şunu gösterelim sizlere. Şimdi bakın, şu bizim ağacımızın ana dalı. Ana dalımızın üzerinde iki tane dal var çatallı. Şimdi burada biz bunun bir tanesini lider olarak kabul edeceğiz. Diğer liderin yanında olan da ondan kısaltacağız. Onunla mücadeleye girmesini istemiyoruz. Şimdi biz şu dalımızı lider olarak kabul ediyoruz. Şu dal ise liderle yarışmaya giriyor. Bunun liderle yarışa girmesini engelleyeceğiz. Bu dalımız lider. Buna şu anda tepeden vurma işlemi yapmıyoruz. Niçin yapmıyoruz? Kış budamasında yapacağız. Kış budamasında lider dalları kısaltacağız. Nasıl kısaltacağız? Boyumuza göre meyve toplayabileceğimiz seviyeye indireceğiz. Ama kesinlikle yaz budamasında lider dala tepeden vurmuyoruz. Lider dala tepeden vurduğumuz zaman ağaç küsebilir, ağaç sıkıntı ve strese girebilir. Bunu istemeyiz. O yüzden kesinlikle lider dalı ellemiyoruz. Lider dalla yarışa giren dalı küçültüyoruz burada. Yani örnek olarak gösterelim şimdi. Şimdi bu dalımız lider dalla yarışa girmiş durumda. Bunun yarışta olmasını istemiyoruz. O yüzden bu dalımızı ne yapıyoruz? Kısaltıyoruz. Sürgünün olduğu yerden makasımızı vuruyoruz. Hemen sürgün bitiminde makasımızı vurduk. Bu dalımızı lider dalla yarışamayacak hale getirdik. Bir de yani bu durumda 4 ana dal var. 4 ana dalında bir tane lider dalı var. Bu lider dalların yanında onunla yarışacak bir Dal olmasını istemiyoruz. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi bu birinci ağacımızın budamasıydı. Birinci ağacımızın yeşil budamasını bu şekilde gerçekleştirmiş olduk. Şimdi sıra geldi tamamen olayın anlaşılması için ikinci ağacımızdaki budama işlemini gerçekleştirmeye. Onu biraz daha seri anlatacağım. Biraz daha seri göstereceğim. Şimdi ne demiştik? İlk olarak ağacımızın alt kısımlarını ne yapıyoruz? Temizliyoruz. Yani alt kısımlarından toprağa yakın olan, toprakla teması olan dallarımızı güzelce sıfırlayıp tırnak bırakmadan kesme işlemine başlıyoruz. Şimdi şuradaki şu dallarımızı görüyorsunuz. Bakın nasıl toprağa değiyor. Yani yere sıfır neredeyse. İşte bu dallarımızı güzelce sıfırlıyoruz. Şimdi şu birinci kestiğimiz dal, şu ikinci dalımız, şu üçüncü dalımız. Burayı temizledik. Şimdi şurada bir tane daha dalımız var. Bakın bu da yere değiyor. Bunu da istemiyoruz. Bunu da güzelce buradan aldık. Yere değen dallarımızı güzelce temizliyoruz. Yine aynı şekilde bakın burada toprağa yakın olan dalımız var. O dalımızı da güzelce sıfır olacak şekilde aldık. Burayı da temizledik. Şimdi dönüyoruz. Ağacımızın etrafında güzelce dönüyoruz. Bakın yine yere yakın olan dallarımızı güzelce kesip onları buradan sıfır olacak şekilde kesiyoruz. Bakın şurada yine obur bir dalımız var. Obur olan dallarımızı da kesiyoruz. Onda da sıkıntı yok. Burada kuru dallar var. Bu da önemli. Burada kuru dallarımıza da makas atarsak o da iyi olur. Kuru dalla olabildiğince bırakmamaya çalışıyoruz. Evet bakın bu dallarımız da toprağa değiyor. Bunu da istemiyoruz. Yine aynı şekilde tırnak bırakmadan güzelce kesiyoruz. Ağacımız nasıldı? Şimdi nasıl oldu? Ağacımızın alt taraftaki toprağa değen dallarını güzelce kestik. Ağacımızın altını açtık. Şimdi aynı şekilde yine ne yapıyoruz? Ağacımızın 4 ana dalına bakıyoruz. 4 ana dalı neresi ağacın? Şimdi 4 ana dalımızı inceleyelim. Şu bizim birinci ana dalımız, şu bizim ikinci ana dalımız, şu bizim üçüncü ana dalımız, şu da bizim dördüncü ana dalımız. 4 tane ana dalımız var. Şimdi bu 4 ana dalın içerisinde ağacın içerisini dolduran kısımlarını güzelce temizleyeceğiz. Ağacın içerisinde kesinlikle dal kalmayacak. Ağacın içerisini yapraklar, buradaki dallar doldurmayacak. Ağacımızın içerisini temizlemeye başlıyoruz. Bakın şimdi şurası bizim ağacımızın içerisine bakan bir tane dalımız. Bu dalımızı kestik. Şu birincisi. Şurada yine bir tane ağacın içerisine bakan dal var. Onu da kestik. Onun dışında bu dalımızda çok fazla ağacın içerisine bakan yok. Şimdi şu karşı dalımıza geçtik. 4 ana daldan karşı dalımıza geçtik. Şu karşı dalımızın içerisinde içe bakan dalları sıfır olacak şekilde aldık. Yine şurada içeriye bakan bir dalımız var. Bakın şurada yine içeriye bakan var. Şurada bakın kocaman içeriye bakan bir dalımız var. Görüyor musunuz şu dalı? Buna da acımıyoruz. Kesinlikle acımak yok. Onu da buradan aldık. Şu da aynı şekilde içeriye bakan bir dalımız. Onu da aldık oradan.
Yine yukarıya doğru gidiyoruz. Bakın şurada yine bir tane içeriye bakan dalımız var. Onu da aldık. Şurada yine bir tane içeriye bakan dalımız var. Onu da aldık. Bu dalımızı da temizlemiş olduk. Şimdi sıra geldi diğer dalımıza. Şimdi 4 ana daldan 2 ana dalımızı temizledik. Sıra geldi 3. ve 4. ana dalımıza. Şimdi 3. ana dalımızdayız. Bakın şurayı gösterelim. Şu bakın içeriye bakıyor. Ağacın içerisinde. Bunu sıfır olacak şekilde aldık. Ağacımız olabildiğince içeriye bakan dal kalmayacak. Bakın şuraları sıfır olacak şekilde aldık. Şimdi şu dalımızdan, şimdi bu dalımızdan yukarıya doğru güzelce içeriye dolduran dallarımızı alıyoruz. Şu bir, şu iki, şu üçüncü dalımız, şu dördüncü dalımız, şu beşinci dalımız. Şurada bakın yine içeriği dolduran obur bir dalımız var. Yine bunu burada istemiyoruz. Onu da aldık buradan. Şurada yine küçük küçük dallarımız var. Onları istemiyoruz. Sırayla gidiyoruz. Bakın kademeli olarak gidiyoruz. Şurada yine bir tane dalımız var. Şurada yine içeriği dolduran bir dalımız var. İçeriye bakan dallarımızı güzelce temizliyoruz. Şimdi güzelce gidiyoruz. Yukarıda hala içeriye bakan, içeride olan dallarımız var. Bunları alıyoruz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi şu dalımızda, şu ana dalımızda içeriği dolduran hiçbir dalımız kalmadı. İçerisi şu anda bayağı hafifledi. Şimdi sıra geldi en son olan dördüncü ana dalımıza. Şimdi bakın yine burada burası içeriye bakıyor. İçeriye bakan dalımızı aldık. Şurada yine bir tane içeriye bakan dalımız var. Onu şuradan aldık. Şurada yine bir tane daha içeriye bakan var. Bakın şu içeriye bakan dallarımızı güzelce alıyoruz. Bunları güzelce indirdik. Şimdi şurada en yüksek noktada yine içeriye bakan dallarımız var. Onlar neler? Bakın şunlar. Bunları alıyoruz. Kesinlikle bırakmıyoruz. Bunları almamız gerekiyor. Onu da aldık. Şu anda ağacımızın içerisi gayet ferahlamaya başladı yavaş yavaş. Görmüş olduğunuz gibi ağacımızın ilk hali nasıldı? Şimdi içerisi nasıl? Şurada tabi yine gözümüzle de olsa ne kadar dikkat etsek de unuttuğumuz dallar oluyor. O dallarımızı da güzelce aldığımız zaman ağacımızın içerisi gayet ferahladı. Ferah ferah oldu. Ağacımız şu anda tüm hava akımını kendi içerisinde sağlayabilecek, tüm güneş ışınlarını tüm yapraklarına en güzel şekilde aktarabilecek konumu açtık içerisine. Şimdi burada bir diğer kafalarda soru işareti gelebilir. Ağacın dalı yukarıdan başlayıp meyve verme sonucunda eğilirse toprağa yakın olan kısımlarını nasıl yapacağız? Mesela örnek olarak şunu verebiliriz. Şurada şu dalımız var. Ağacın başlamış olduğu nokta yukarıdan ama meyve verdiği için ağaç ne yapmış? Eğile eğile yere değecek şekilde gelmiş. Bunda nasıl yapacağız? Onu gösterelim şimdi. Şimdi bu dalımızda yere değdiği için ama arkası yukarıdan başladığı için ağacın dalın başlangıç yeri yukarıdan olduğu için ucuna vuruyoruz. Şu şekilde bakın, sürgünün bittiği yere sıfır olacak şekilde makasımızı vuruyoruz. Dalımız hafiflemiş oluyor. Bir tane de şurada örnek gösterelim. Yine aynı şekilde bu dalımız da yukarıdan başlıyor. Şu dalımıza da sürgünün bittiği yere sıfır olacak şekilde makasımızı vurduk.
Dalımız yukarıya kalkmış oldu. Şimdi ne demiştik? 4 tane ana lider dalımız var. Bu 4 ana liderin bitiminde de bir tane lider dalımız var. Yani şurada göstermek istiyorum. Bakın şurada 2 tane dal olmuş. Yani burada biz bu iki dalın bir tanesini lider olarak belirleyeceğiz. Diğeri yan tarafta liderle mücadele eden, liderle aynı boyda olan dalımızı ise onu kısaltacağız. Yani burada örnek olarak ben şurada sol tarafta yer alan dalı lider dal olarak kabul ediyorum. Sağ taraftaki dalımı ise o liderle yarışmasını engellemek için onu kısaltacağım. Nasıl yapacağız gösterelim. Şimdi dalımızı indirdik. Şu dalımız lider dal. Şu dalımız lider dal. Bu lider dalı ellemiyoruz. Şu dalımızı şuradan güzelce kesiyoruz. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ana dalın üzerinde bir tane lider dal kaldı. Lider dalla mücadele eden, lider dalla yarışta olan başka bir dal olmamış oldu. Bu lider dalları da bu şekilde işlemlerini tamamlıyoruz. Şimdi bahçemizdeki yapmış olduğumuz budama neticesinde budamaya başlamadan önce ağaçlarımızın nasıl olduğunu sizlere göstermiştik. Şimdi budama neticesinde yerde ne kadar dal olmuş, nasıl kesmişiz onu gösterelim ve bir de ağaçlarımızın budama sonrası nasıl gözüktüğünü sizlere birebir göstermeye işlemine devam edelim. Şimdi bunlar bizim yerde ağaçlarımızın yeşil budamasını yapmış olduğumuz dallar. Bakın iki ağaçtan toplam ne kadar budama yapmışız, ne kadar çıkartma yapmışız, dallarımızı nasıl kesmişiz canlı canlı sizlere gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi iki ağaçtan bu kadar dal kesme işlemi yaptık. Bu kadar fazla olan dalı ağacımızdan çıkarmış olduk. Bunun neticesinde budama sonrasında nasıl gözüküyor ağaçlarımız onu çekelim. Bakın ağacımız ilk başta hiç hava almıyordu. Güneş ışınlarını tam olarak veremiyordu. Ama ağacımız şimdi gayet içerisi havasını alacak şekilde, hava akımını sağlayacak şekilde oldu. Ve güneş ışınlarını da güzel şekilde tüm her tarafına, tüm bölgesine alacak şekilde ağacımızın açma işlemini, yeşil budama işlemini gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Şimdi burada anlattıklarımız yanlış doğru olarak değerlendirilebilir, tartışılabilir. Yalnız burada 250 tane ağaç var. 250 tane ağacı bu şekilde budadım. Allah izin verirse bundan sonraki videolarda bu budamamızın olumlu olumsuz nasıl yaptık, nerede hata yaptık, bunların yine kendi öz eleştirisini yapacağız. Yine sizlere aktarmaya, anlatmaya devam edeceğiz. Burada yapmış olduğumuz hatalar olabilir, onlar da olabilir ama benim bahçemi ben bu şekilde budamayı tercih ettim. Bahçe benim bahçe ve ben kendim buduyorum bahçeyi. Başkasına budattırmıyorum. Kendim bu şekilde kafama yatan, mantığıma yatan şekilde budama işlemini bahçemde tek tek ağaçlarımın üzerinde uygulama işlemlerini gerçekleştiriyorum. Sizler de bu anlatmış olduğum budama yöntemi mantığınıza, kafanıza, anlayışınıza yattıysa bu şekilde uygulamasını gerçekleştirebilirsiniz. Kış uygulaması da dediğim gibi Kanalımızın diğer videolarında yer almakta. Ondan bakıp siz de o uygulamayı kışında gerçekleştirebilirsiniz. Kış uygulaması ile ilgili de yapacak olduğumuz budamaları yine sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışacağız. Plagold 10 şeftali bahçemizde yeşil budamayı nasıl yaptığımızı sizlere aktardık. Şimdi bundan sonra ne yapılacak? Burası önemli. Ağaçlarımızda ne yapıyoruz, ne planlıyoruz, neler yapılması gerekiyor onu anlatacağız. İnşallah yeşil budamamızı şu anda bitirdik. Yeşil budamamızı bitirdikten sonra damlama yardımıyla ağaçlarımıza bir gübre vermemiz gerekiyor. Ne gübresi vereceğiz? Hümik asit, azot ve demir karışımından oluşan veya bunların içerisinde yer alan ilaçlarımızın gübrelemesini yapacağız bahçemizde. Bu gübrelemeyi niçin yapıyoruz? Şimdi ağaçlar bu şekilde fazla olan yeşil dallarını ağaçlarımızın üzerinde aldıktan sonra artık ağaçlar tekrardan içerisinde çalışmaya, enerji, besin üretmeye başlayacak. Burada üzerindeki fazla dalları, gereksiz dalları, işlem yapmaması gereken dalları güzelce kestik. Bundan sonraki şeyde bundan sonraki aşamada bu saymış olduğum hümik asit, azot ve demir gübrelerimizi verip ağaçlarımıza diyeceğiz ki sen strese girme, sakin ol. Bu şekilde seni biz besliyoruz. Sen bu dallar kesildiği için küsmene gerek yok. Kendi bakımını, kendine, diğer dallarına bakmaya, onlarla ilgili meyve gözü oluşturmaya devam et mesajı vermeyeceğiz bu şekilde. Ağaçlarımıza bu şekilde mesaj vermiş olacağız. Bu mesajın ardından ne yapacağız? Eylül ayına kadar, yani şeftali yapraklarını dökünceye kadar haftada bir olmak üzere 2 saat 3 saat sulama yapacağız. Şimdi bu niçin yapılıyor? Bu demir, bu gübreyi, bu sulamayı niçin biz yapıyoruz bahçemizde? Bunun amacı ne? Birazcık da ondan bahsedelim. Bunun amacı şu. Ağaç yapraklarını döküp meyve gözü oluşturmak için uykuya daldığı zaman biz o zamana kadar ona diyoruz ki seni biz bu şekilde besliyoruz. Uykudayken sen acıkma. Ağaç uykuya geçtiği zaman ihtiyacı olan besinleri bu gübre yardımıyla almış olsun. Amacımız bu. Ağacımız uykuya geçtikten sonra, yani bu da ortalama olarak tahmin olarak söyleyecek olursak bir Eylül ayından bahsedebiliriz. Eylül'ün 15'i gibi olabilir, 10'u gibi olabilir. Yapraklarını döküp ağaçlarımız uykuya geçtiği zaman ne yapacağız? Sulamayı keseceğiz. Bu birincisi. Niçin sulamayı kesiyoruz peki? Bundan bahsedelim. Şunun için sulamayı kesiyoruz. Ağaçlar artık uykuya geçmiş, çalışmasını istemiyoruz. Ağaca su verdiğimiz zaman ağaç bu sefer çalışması gerektiğini düşünebilir, kafası karışabilir. Ağacın kafasını karıştırmamak adına sulama işlemini kesiyoruz, gübreleme işlemini kesiyoruz. Ta ki ne zamana kadar? Ağaçlar uykudan uyanıncaya kadar. İşte burada biz bu çalışmaları yapacağız. İnşallah söylemiş olduğum gibi bu yeşil budamayı bitirdik şu an. An itibariyle yeşil budamayı bahçemde bitirmiş bulunmaktayım. Ardından bahçemin içerisine bu saymış olduğum gübreyi damlama yardımıyla vereceğim. Eylül ayına kadar ağaçlar uyuyuncaya kadar da ağaçlarımızı haftada bir 2 saat, 3 saat, 4 saat duruma göre sulama işlemini gerçekleştireceğiz. Ağaçlarımız uyuduktan sonra kesinlikle gübre, kesinlikle su, herhangi bir şey vermeyeceğiz. Ağaçlarımız uykusunda uyuyacaklar ve güzelce meyve gözlerini oluşturacaklar inşallah.
Bunlar da bu şekilde dostlarım. Sizler de bu göstermiş olduğumuz şekilde kafanıza yattıysa yeşil budama kesinlikle ağaçlarınızda uygulayabilirsiniz. En anlaşılır, en detaylı şekilde aktarmaya çalıştım. Umarım düşündüğüm gibi aktarabilmişimdir. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım.